Herkese yeni dersimizden selamlar. Bugün temel olarak kullanacağımız birkaç tane makamı kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu anlatım çok detaylı olmayacak ancak bazı makamları az da olsa bilmeniz hem aramızdaki dilin oluşması için hem de kendi çalışmalarınız için oldukça faydalı olacaktır. İlk derste dizeyin başındaki anahtar kavramını ve ölçü kavramını öğrenmiştik. Bu derste ise donanımla başlayacağız. Lafı hiç uzatmadan hemen çalışmaya geçelim. Geçen hafta gördüklerimizi bir tekrar edelim. Böyle bir sol anahtarını tanımıştık. Diğer anahtarları da tanımıştık ama bizim işimize yarayan şimdilik sol anahtarıydı. Bunun dışında eserimizin kaç kaçlık olduğunu belirtecek ölçü kavramını da tanımıştık. Mesela bu eserimiz dört dörtlük olsun. Donanımda son öğrenmemiz gereken şey ise arıza seslerimiz. Yani arıza ses nedir? Dizek üzerine natürel olmayan seslere biz arıza ses diyebiliriz. Makamlar üzerinde örnek verdikçe daha kolay bir şekilde oturacak. Şimdi ilk makamımız olan uşak makamına geçiyorum. Uşak makamında arıza ses olarak kabul ettiğimiz sesimiz si bemol iki sesimizdir. Şu şekilde gösterilir. Bemol ikimiz böyle bemol yanına da iki koyulur. Hangi perde üzerine bu işareti koyarsam bu o dizek üzerinde yazılan eserin bu seste bemol iki basılacağını ifade eder. Yani ben si bemol iki yapmak istiyorsam si perdesi üzerine bemol iki koymam yeterlidir. Bu sesi halk müziğiyle uğraşan arkadaşlar için şöyle tarif edebilirim. Bağlama üzerinde si bemol ile si natürel arasındaki perdeye basarsanız bu sesi elde edersiniz. Kaç koma olduğunu veya bu sesin neden basıldığını veya makamın oluşması için gereklilikler nelerdir gibi konulara hiç girmiyorum. İhtiyaç olursa belki ilerleyen derslerde değinebiliriz. Bu arada eğer halk müziği konservatuvarına girmeyi hedefliyorsanız az da olsa bir bağlama çalmanızı öneririm. Şimdi dizeye dönelim. Donanıma si perdesi üzerine bemol iki yazdık ve bu dizek üzerinde yazılan tüm sesleri si bemol iki olarak duyurduk. Makama dönecek olursak eserimizin karar sesi ya da durak sesi la notasıysa ve güçlüsü re notasıysa bu esere şimdilik kabaca uşak diyebilirsiniz. Birbirine benzeyen makamlar olduğu için böyle söylüyorum. Çünkü bu donanım neva makamı veya beyati makamları örnek olarak gösterilebilir. Ancak size uşak denildiğinde aklınıza bu gelsin. La kararlı, güçlüsü re ve donanımda si bemol iki olacak. Sıradaki makamımız Hüseyni. Uşak makamına çok benzerlik gösterir. Donanım olarak si bemol iki ve genelde de fa diyez kullanılır. Fa üzerine diyez işareti koydum. Genelde diyorum çünkü her zaman fa diyezi donanımda görmeyebilirsiniz. Yani eser içinde de fa sesleri diyez olarak gösterilmiş olabilir. Ancak sizin şu an için bilmeniz gereken Hüseyni makamında la sesimiz karar ve mi sesimiz güçlü olduğudur. Sıradaki makamımız Saba makamı. Halk müziğinde çok fazla örneği olmasa da Saba makamı genelde sınav içinde ezgi tekrarlarında sıkça kullanılır. Makam bileşik makamlardan birisi olduğu için size makamı tam olarak şu anda anlatmayacağım. Sadece Saba dörtlüsünü gördüğünüzde veya duyduğunuzda, yani Saba dörtlüsü dediğimiz makamın ilk dört sesi, bu sesleri duyduğunuzda Saba dörtlüsü demeniz bizim için şimdilik yeterlidir. Donanımımızda ise si bemol iki ve re bemol bulunmakta. Sıradaki makamımız Hicaz makamı. Sadece bir tane Hicaz makamı yok. Yani şöyle ki Donanımda si bemol ve do diyezi gördüğünüzde güçlüsü re ise ismi başka olur, mi ise başka olur, fa diyez, sol diyez gibi sesler alırsa makam isimleri ve karakterleri bambaşka olur. Ancak sizin için şimdilik si bemol ve do diyez gördüğünüzde Hicaz demeniz yeterlidir. Karar sesimiz de yine la'dır. Yani şurayı tanımanız yeterli. La, si bemol, do diyez ve re. Bugünlük son makamımız Kürdi makamı olacak. Bu makamda ise tek arıza sesimiz si bemol. Makamın karar sesi la, güçlü ise makamsı olarak bakılırsa re sesidir. Ancak bizim konumuz halk müziği olduğu için yöreden yöreye güçlü ses değişkenlik gösterebilir. Şimdi bu derste öğrenmiş olduğunuz makamları kulağınıza oturtmak için örnek eserler dinleyebilirsiniz. Bunun dışında bağlamanızla veya enstrümanınızla çalmış olduğunuz veya söylediğiniz eserlerin hangi makama denk geldiğini çalışabilirsiniz. Ancak söz konusu şu anda sınava hazırlık olduğu için bu makamlardaki sesleri ağzınızla seslendirebilmeniz gerekiyor. Bu sebeple kendinizi hazır hissettiğiniz anda ağzınızla bu makamı duyurmanız gerekir. Bunun için örnek bir çalışma söyleyelim. Mesela Uşak makamını ele alalım. La sesimiz, karar sesimiz, güçlü sesimiz de re sesimiz de ve si bemol iki arızamızı alıyordu. Şöyle başlayın. Bağlamanızı elinize alın. La sesinden re sesine kadar bu sesleri ağzınızla ve bağlamayla beraber aynı anda vermeye çalışın. Zaman geçtikçe bağlamaya ihtiyaç olmadan makamın seslerini duyurmaya başlayacaksınız zaten. Kendinizi hazır hissettiğinizde diğer makamlarda da aynı çalışmaları yapmanız gerekiyor ve aralarındaki farkları anlamanız gerekir. Dediğim gibi zamanla bağlama ihtiyacı olmadan bu makamın seslerine aşina olduğunuzu fark edeceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.